Evet arkadaşlar, bugün sizlerle makyaj yapacağım. Aslında çok fazla makyaj malzemesi yok burada. Mesela şöyle bir ruj var. Böyle bir kapatıcı var. Benim tenime çok uygun değil. Annemin olduğu için. Şöyle bir allık fırçası var. Fırçası mı? Fırçası. Allık.
Rimel.
Rimel. Bunu kullansam mı? Hmm. Yok. Lip balm. Kalsın. Şöyle kapatıcı şey yapmak için. Sünger. Evet, bu kadar. Bunu koyalım. Şimdi ilk öncelikle nereden başlasam? Kapatıcıdan başlayalım. Birazcık süreceğim. Çok fazla sürdüğümde olmuyor. Olmadı mı? Şöyle. Şöyle sürdüm biraz. Gözüm. Gözüme mi geldi? Ha. Şu anda yüzüme baktığım için kameraya bakamıyorum. Ay. Anne. Arkadaşlar annem arkadan gülüyor. Ne var yani, ben çocuğum. <laughs>
Okur bu çocuk. Olur bundan.
Anne.
kırk beş tane abone olmuş.
Gerçekten mi? kırk beş tane abone ol- olmuş arkadaşlar. Şimdi şey olmuştu.
Ramazan oldu.
Evet. Daha sessiz olmaya çalış. Duyuluyor. Biraz oldu sanki. Oldu. Sünger de biraz kaldı. Neyse. Şimdi allık sürelim. Oldu. Biraz daha yüzüme yayalım. Yaysak mı? Şimdi bu ruju deneyeceğim. Aa, lip balmımızı sürmeyi unuttuk. Neyse. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Sanırım yok. Görüşürüz arkadaşlar.